Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyuncağımı tanıtıyorum. Arkadaşlar bakın böyle. Arkasına ilk şurayı göstereyim böyle. Şimdi arkasında şurada da kafası var. Transformers arkadaşlar. Ben şimdi bunu açacağım kafasını. Bekleyin. Kamera tutuyorum sabit bir şekilde. Arkadaşlar kafasını açtım. Bakın. Kafası böyle. Arkadaşlar şimdi bak kolları var ya arkadaşlar. Kolları var ya. Kollarını şöyle böyle kapatınca kafası kapanacak bakın. İzleyin, kafası açık. Şimdi. Bakın kapandı şu kafa. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hoşça